Sevgili Bilgin Yazar izleyenleri, hız kesmeden incelemelerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda App Store'da 4 dolar civarında satışa sunulan bulmaca tarzındaki Monument oyununu inceleyeceğiz. Şimdi oyunumuz açılırken sizler de hiç durmadan, hiç duraksamadan abone olabilir, paylaşımlarımızın devamı için bizlere desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdi biz bu oyunu oynadık arkadaşlarla. O yüzden 1 ve 2 olarak görüyorsunuz 3 kısmı var, yani levelleri atladık biraz. Sizler için birinci seviyeden başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bulmacanın çözümüne kavuştuğunuzda varacağınız noktaya ulaşabiliyorsunuz. Ve de fark ettiyseniz oyunun Türkçe yaması mevcut. Şimdi İda bir af dileme macerasına atılıyor. Bölüm 2. Tıklıyoruz ve yolumuza devam edeceğiz. Şimdi şu ortadaki yeri döndürebiliyorsunuz. Yolu bulmak adına istediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. Mesela böyle yaptığınızda İda buraya gelebilir ve buradaki varacağı noktaya ulaşabilir. Gördüğünüz gibi yollar açıldı. Şimdi İda'yı yeniden geldiği noktaya götürelim ve gideceği noktaları yeniden belirleyelim. Evet, çeviriyoruz yeniden. Şimdi İda yine gideceği yeri seçer ve oraya doğru gider. İkinci bölümde af dileme macerasında en üst makama ulaşması için bizler de ona yardım eli uzatıyoruz. Şimdi yine çevirdiğimizde gördüğünüz gibi bulmacayı çözmek biraz düşünmeyi gerektiriyor. Tabii ilk bölümler kolay olacak. Sonraki bölümler elbette daha zor bir hale gelecek.
Gördüğünüz gibi af dileme macerası böylelikle kapanıyor ve tamamla diyeceğiz. Sizler uygulamayı App Store'dan 4 dolar civarında bir ücretle alabilirsiniz. Bizler uygulamanın iki bölümünü sizlere sunduk. Heyecanı kaçmasın diyerek gerisini de sizlere bırakıyoruz. Bilgin Yazar TV olarak desteklerinizi bekliyor. Kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Hayırlı günler dileriz.